Baba. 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 Affet baba.
Sallanma sallanma, hadi çabuk.
Eşref mi?
Alo.
Palam.
Efendim. Söyle Eşref. Tamam mı? 250 kilosu iç pazara, iyi mi?
Alıcı aynı mı?
Aynı. Paratiko. Al gülüm ver gülüm.
Olur.
Elinizi çabuk tutun. Kamyon gün doğmadan çıksın yola.
Emrin başım üstüne ağam. İbo, Yıldırım. Burada kalacak malları zulalayın çabuk.
Savaş'la konuştun mu?
Ne konuşacağım?
Hani narkotik işi yaptığımızı bilsin artık dedik ya.
Bodrum'dan bir gelsin de konuşuruz. Hadi burada mı yatacağız? Gidelim artık. Sen kalıyor musun?
Var ufak tefek işlerim. Siz gidin. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
İyi geceler.
Yavaş git oğlum, yavaş. Yavaş.
Baba yol boş, görmüyor musun?
Olsun. Ananla gelin hanım iyi anlaşıyorlar mı? Ananla geçinmek zordur çünkü.
Anamla araları iyi de ablam çok bozuk.
Sebep?
Sebep mi? Daha ne olsun baba? Kocasının katilinin kız kardeşiyle...
Ona kim ne sormuş ki? Ablan töreden büyük müymüş?
Tamam da haksız değildi yani. Alacak başka kız yok muydu dedi.
Bunu da sana sormalı. Sen tutturmadın mı illa bu kız olsun diye? Amcasının kızı vardı, onu alaydık.
Tamam baba ya. Söylediğime pişman etme beni ya.
Kemal! Kemal!
Vezire haber salalım. Kül kedisinin kolyesi hangi kızın boynuna uyarsa alsın getirsin sana.
Git başka eğlence bul oğlum kendine. Baksana. Belki Yalıkavak tarafında kalıyordur. Oraya gitsek mi?
Oğlum, Bodrum'un nüfusu kaç biliyor musun?
Şans be abi. Belki çıkar karşıma.
Çoktan dönmüştür o memleketine.
Nereden biliyorsun? Belki gitmedi.
Gitmediyse de kim bilir kimin yatağındadır şu anda.
Saçma saçma konuşma. Öyle bir kız değildi o.
Allah Allah. Oğlum, kızın adını bile bilmiyorsun be. Nasıl bir kız olduğunu nereden bileceksin? Adını bile bilmediği bir kıza aşık oldu herif. Hayret bir şey.